Yakındığı, söylemiş olduğu vefatından sonra da yani devam eden tartışmalar, Tanpınar odaklı tartışmalar bize yine Tanpınar Türkiye dedirtiyor. Tanpınar'ı anlamadan Türkiye'yi anlamak mümkün değil. Bana kalırsa kırılma noktalarından bir tanesi 90'lı yılların başlanıyor. Bence çok önemli kırılma noktalarından bir
Arkadaşlarımıza, kıymetli başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Yani Bursa tabii ki bana sorarsanız bu şehirlerine ağırlık verdiğim için bu sefer de Avrupa şehirlerine sınırlı tutmak istedim.
Biz bu etkinlikleri sürdürüyoruz ve Ahmet Hamdi Tanpınar Edebiyat Yarışması'nı da 20 yıldır yapıyoruz. Bunu 20 yıl önce dönemin yönetimindeki arkadaşlar başlatmışlar. Yani gelen tuğla üzerine tuğla koymuş. Ben o tuğlayı bırakıp yandan yeniden ben başlayayım diyorsak buraya gelmezdi bu iş. Ve şu anda bu edebiyat yarışması 20 yıldır devam eden aralıksız. Türkiye'de başka böyle bir yarışma yok herhalde ve kurumsallaşmış. Ahmet Hamdi Tanpınar Akademisi çatı ismi altında etkinlikler bütünlüğü haline getirdik. Ve dönemine göre yurt dışından yarışmacılar da katılıyor. Ahmet Hamdi Tanpınar Zamanı, Tanpınar Zamanı diye bir dergimiz var. Yılda bir defa çıkıyor. Yine konunun uzmanı siz değerli hocalarımızın katkılarıyla güzel bir bilimsel dergi ortaya çıkıyor. Yine bu etkinlikler çerçevesinde Eylül ayından Nisan ayına kadar söyleşiler yapılıyor. Ve şimdi bugün de böyle bir sempozyum. Ve hocam biz yapmış olduğumuz tüm bu faaliyetleri, çalışmaları başından ona göre planlıyoruz, organize ediyoruz, kitap haline getiriyoruz. Yani hepsi basılı eser olarak ortaya çıkmış oluyor.
Siz benim kanaatime göre sadece belediye hizmetleri yapan bir idareci, hatta isterseniz o tabiri kullanmayı sevmem ama politikacı değilsiniz. Sizi ben bu 20 yıldır gösterdiğiniz faaliyetler, efendim basılan kültür eserleri ile hakikaten dediğim gibi belediye başkanlığınızın dışında bir kültür adamı olarak görüyorum. Neredeyse 200 yıla yaklaşan son çağ, işte akademik adıyla Yeni Türk Edebiyatı, yani son çağ Türk kültür ve edebiyatının Tanpınar en kültürlü, Ve Türkçeyi kullanışı bakımından da en büyük üslupçusu olan bir şahsiyettir. Bir defa önce bunu belirtmek lazım. Eserlerinin okunmasında ve ilk anda anlaşılmasındaki güçlük de buradan gelir. Derslerini hatırlıyorum, konuşmalarını hatırlıyorum. Gerek öğrenciliğimde gerek asistanlığımda. Efendim, öyle bir defada hemen bu kültür derinliği ve üslubu bakımından hemen anlaşılabilecek bir şahsiyet değil.